Şimdi bir yeni hadisi şerife geliyoruz. Efendim, hani sofu derler ya, sofi derler ya, mutasavvıf derviş diyorlar ya, bak onun hadisi şeriften şeyi geliyor karşımıza. Men serrehu, her kimi ki sevindirir, en yecide halavetel iman, imanın tadını ta- duymayı duymak. Yani her kim ki ağzında imanın tadı böyle tatlı tatlı duyulsun, dimağına yerleşsin imanın lezzeti. İmanın lezzetine ermeyi kim dilerse, fel yelbesi sof, sof giysin. Yani yün, yün giysin. Nasıl, niçin? Nasıl, niçin? Tezellülen li rabbihi. Rabbına karşı kullukta boynu bükük tevazu ve tezellül ile sebebiyle öyle sof giysin. Yani şimdi burada şu izahatı yapmamız lazım. Bugün yün pahalıdır. Koyun az. Çünkü efendim çeşitli şeyler, efendim sanayiler gelişmiş. Yün pahalı. Yünden bir elbise, yünden bir kazak halis oldu mu pahalı. Ama eskiden öyle değildi. Herkesin koyunu vardı. Koyunları kırkarlardı şeyler. Efendim, kadınlar ellerinde migzel denilen yün eğirme şeyleriyle şöyle ellerini kaldırır, çevirirler. Ondan sonra yaparlar, sararlar. Biraz daha çevirirler. O öyle iplik olur o yünler. Ondan sonra da şişleri ellerine alırlar, örerlerdi. Efendim kazak olurdu filan. Tabii böyle kendi elleriyle yapılmış şey muntazam olmaz yani. Basit olur. Kendi tezgahlarında tıkır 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 mekiği bir oraya atıp bir oraya atıp dokurlar. Kaba bir kumaş olur, böyle şey olmaz. İpek gibi olmaz, atlas gibi olmaz. Atlasın, divanın, ip, şeyin, kendi haririn kendine göre yumuşaklığı var. İnce dokunmuş. Sanatkarlar o zamanki atölyelerde yapıyorlar. Desenleri var, güzel. Onların yanında yün kumaş kaba saba bir kumaş oluyor. Şimdi benim ayağımda yün çorap var, hava soğuk, kaba bir şey. Ama iyi sıcak tutuyor, sıhhati de uygun diye ben onu giyiyorum. E, o nerede? Fabrikadan çıkmış, ince böyle eğirilmiş yünden, güzelce boyanmış fabrikasyon. O daha güzel tabii, hem daha pahalı. Fakat bu daha faydalı. Neyse, o zaman yün ucuzdu. O herkes o yünden yapılmış şeye sahip olabiliyordu. Ben hatırlarım, bizim nenelerimiz öyle eğrir, eğirirlerdi yünü. Ondan sonra el tezgahları vardı her evde. Tıkıdık, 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 tıkıdık böyle şey, mekik bir oraya bir oraya bir şey basarsın atılır. Çıkar bir kumaşı ortaya. Kaba bir kumaş, şöyle eline filan ısırır insanın. Cevizleri getirirler, yapraklarını kaynatırlar, cevizin yeşil şeylerini. Ona bandırırlar, çıkartırlar, kara renkli olur ama tam karası tabii bizim bu şeyler gibi olmaz. Onları giyerlerdi. Yani ferace olarak filan şöyle manto gibi onları giyerlerdi. Tabii öyle basit kumaşlarla yapılmış şeyi giysin demek istiyor Peygamber Efendimiz. Her kim İmanın tadını tatmak isterse, imanın tadı dimağında duyulsun, lezzetine ersin isterse, o zaman o Allahu Teala Hazretlerine karşı tazim ve tezellül ile o maksatla yün giyiniversin. O kaba saba giyiniversin. Basit giyiniversin yani o ucuz sade şeyi giyiniversin demiş oluyor. Yani burada tevazu esas. E bunun mukabili nedir? Atlaslar giymektir. En âlâ kumaşlarla, ince kumaşlarla giyinmektir. Göbeğini germektir. Burnunu havaya kaldırmak, efendim kollarını sağa sola savura savura öyle dolaşmak ortada. Var mı bana yan bakan gibilerden. E, o kibir, onu sevmez Allah. Bu tevazu, tevazuyu sever Allah Teala Hazretleri. İşte tevazu dolayısıyla yün giysin. Şimdi bu hadisi görünce bizim ecdadımız, ulemamız, büyüklerimiz peki ya Resulallah demişler manevi bakımdan yani. Olur ya Resulallah demişler. Parası varsa bile efendim tasadduk etmiş, parasını başka hayırlara vermiş de o basit kumaşlarla giyinmiş, sof giyinmiş yani. Ondan sonra böyle mütevazı, boynu bükük te- tevazu ehli alim ama böbürlenmeyen, kibirlenmeyen, ucuba düşmeyen o insanlara sofi denmiş. Sofi, sof giyenler diye. Sofilik buradan çıkmış. Tasavvuf, tasavvuf sözü buradan çıkmış. Yani tevazuyu kendisine prensip edinmiş olan ahlak-ı hamide sahibi, arif, zarif, mütevazı kimseler demek yani. İşte böyle gelişmiş. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadisi şerif.